Evet sevgili kayak severler, Erciyes Kayak Merkezi Hacılar Kapı üst teleferiğine çıkmak üzereyiz. Bugün şöyle pistlere bir bakacağız. Pistlerde kar durumu nasıl? Kayılabilecek seviyede mi diye. Evet, hemen hemen her gün Erciyes Kayak Merkezi'ndeyim. Genel anlamıyla söyleyecek olursam aslında pistlerde kar durumu fena değil. Ama bastırma ile ilgili sanki birazcık sıkıntılar var gibi. Hadi hep birlikte pistlere bir gidelim, bir kayalım, bakalım nasıl dostlar. Önce 4 nolu pistten başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, pistlerin durumu yukarıdan aşağıya hep birlikte indik. Kar yeterli dostlar, herhangi bir sıkıntı yok. Sadece hafiften buzlama var ayazdan kaynaklı. Yani aslında onun olması bir yönden iyi. Çünkü geçtiğimiz haftalarda 14-15 derecelere çıkmıştı hava sıcaklığı. Dolayısıyla da pistlerde bir kar erimesi oluşmuştu. Ama şu an için o yok. Ayaz olduğu için ama hafiften de buza dikkat etmekte fayda var. Pistin bastırılmasına gelecek olursak maalesef yine rezil bir şekilde pist bastırılmış. Pistin içinde yumruk büyüklüğünde küçük küçük yumurta yumurta kadar karlar oluşmuş, kar topakları oluşmuş. Aynı zamanda da bazı yerlerde set, bazı yerlerde çukurlar oluşmuş. Bastırmasıyla ilgili kesinlikle bir rezalet var. Ya bastıran ski trakçı arkadaş bu işi baştan savma yapıyor ya da makineyle arızalı bir arıza var ya da bilmediğim bir şey varsa lütfen bana açıklasınlar. Yani bu böyle olmaması lazım. Resmen paletin, bıçakların, paletin izleri duruyor. Arka tarafındaki karı tırtıklayan mekanizma var. Böyle çapalayan bir mekanizma var. Onun izleri gözüküyor. Bakın zaten pistte de gözüküyor tırtık tırtık. Ya bu ne rezilliktir arkadaşlar. Yani ben bunu kabul edemem. Kesinlikle kabul edemiyorum. Mantıklı bir açıklaması varsa lütfen yetkililerden mantıklı bir açıklamasını bekliyorum. Pistin bastırılması bütün kapılarda aynı. Bütün pistlerde aynı. 4 numarada aynı, 3'te aynı. Dün Hitit'e gittik, Hitit'te aynı. Diğer yerlerde aynı.
Ya bu adamları uyarın ya da bakın, bakın, karın makinenin paletlerinin izi duruyor ya. Olmaması lazım. Yani bu hocalara falan soruyorum. Onlar da aynı fikirdeler, hem fikirdeler. Bu işte bir sıkıntı var. Onun dışında evet, Erciyes'e 5 günlüğüne, 10 günlüğüne, bir haftalığına gelinir mi diye soruyorsunuz. Gelinir arkadaşlar. Pistlerdeki kar seviyesi yeterli. Kaymak için sabahın erken saatlerinden 2'ye kadar gerçekten haz alacağınız pistler sizi bekliyor. Her seviyede kayakçıya uygun pistler de mevcut. Kırmızısından mavisine kadar, maalesef siyah pistlerimiz kapalı olduğunu da belirtmek isterim dostlar. Şimdi bu Hacılar tarafındayız. Bir de şu vadinin içindeki 3 numaralı pisti test edelim dostlar. Hadi bakalım. Kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın dostlar.